Sessiz istifanın arkasındaki nedenleri anlamak çok önemli. İş dünyasında bunun için çalışmalar başladı bile. Bir psikolog olarak insanları sessiz istifaya sürükleyen nedenlere bakarken insanı merkeze almak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü duygularımız bize şekil verir. Konumuz disfori ve sessiz istifaya nasıl yol açtığı. Disforiyi basitçe tanımlamak gerekirse depresif bir duygu durumu olduğunu söyleyebiliriz. İnsanlarda ve insan altı organizmalarda gözlendiği için evrenseldir. Burada insan altı organizmalardan kastım hayvanlar. Yani disfori insanlar dışında hayvanlarda da gözlemleniyor ve evrimsel açıdan uyum sağlayıcı olduğuna dair bazı teoriler var. Peki bu ne demek? Basitçe anlatmak gerekirse yemek, barınma, üreme gibi nihai hedeflere ulaşmak her canlının temel amacıdır. Bu hedeflere ulaşmakta herhangi bir engelle karşılaşan canlı önce gayretini arttırıcı tepkiler verir. Yani daha çok çabalar. Ancak engel aşılamadığında, hedefe ulaşma ihtimali olmadığını anladığında doğal bir tepki olarak disfori ortaya çıkar. Ve canlı hedef arayışına yönelik davranışlarını durdurur. Böylece enerjisini harcamaz, böylece kaynaklarını korumuş olur. Örnek vermek gerekirse, bir fare içine girdiği ambarda yiyecek arıyor. Bunun için çaba gösteriyor. Her yere bakınıyor. Ancak bir süre sonra yiyeceğe ulaşamazsa disforiye bağlı olarak durur. Çünkü devam etmesi tehlike, kayıp, enerji israfı veya fiziksel hasara yol açabilir diye beyni onu durdurur. Hedefi kaybettiği ve başarısızlık yaşadığı için bir ara vermiş olur. Bu sürede de toparlanıp başka bir hedefin peşinden gitmek için yenilenir. Çünkü eğer ulaşamadığı hedefi elde edebilmek için inat ederse, başarılı olmak için kendisini zorlarsa kayıplar yaşayacaktır. Bakın beynimizdeki mekanizma basit ve net bir şekilde çalışıyor. Yine bir örnek verelim. Çiftleşmek için dövüşen iki erkek geyiği hayal edin. Birisi kavgayı kaybedeceğini anlayınca kavgayı bırakır. Disfori onun bırakmasını sağlar. Ki kavgada ölümcül bir yara almasın ve ölmesin diye. Disfori aslında hayatta kalma içgüdüsünün bir uzantısı, işlevsel. İş dünyasını düşünün. İnsanlar neden çalışırlar? Ödül için. Para, terfi, mutluluk, tatmin, anlam için çalışırlar. Kurumsal dünya bu ödül arayışını çok iyi biliyor.
İyi bir kurum çalışanlarının disforiyi yaşamamaları için onları sürekli manipüle eder. Maaş, emeklilik, sağlık sigortası, aidiyet, kariyer gibi kavramlar e, insanların hedeflerinden vazgeçmeden ilerlemeleri için onları disforiden uzak tutar. E, ileride elde edilecek büyük bir hedef var diye düşünen insan kurumsal hayatın ona çektirdiği acılara katlanır. Sistem böyle kurulmuştur. Ancak e, pandemi hepimizin hayatlarını sorgulamasına yol açtı. Kurumsal hayatın onlara e, haydi peşinden koş diye uzattığı havuç artık insanlara cazip gelmiyor. Çünkü hayat kısa ve o havuca doğru koşarken kaybettiklerimiz e, yerine konulacak cinsten basit şeyler değil. Sessiz istifanın ortaya çıkışında süreç şu şekilde işledi diye düşünüyorum. Kendisini değersiz, yetersiz, güvensiz ve sıkışmış hissettiği yerde ulaşmak için çabaladığı hedeflerin ondan hayatını çaldığını gören insanlar hissettikleri disforiye kulak verdiler. Üstelik e, bu sistemin değişeceğine inanmadıkları için, yani umutları da olmadığından hissettikleri duyguya tutunmaya başladılar. Disfori kayıp ve ardından gelen üzüntü ile ilgilidir. Bakın e, bize ne anlatılmıştı? Eğitim al, iyi bir işe gir, o işin getirileri ile yuva kur, üre, çoğal, genlerini geleceğe aktar, yaşlılığın için haklar kazan ve öl. Ama pandemi ile birlikte bu döngü bozuldu. Ölüm sıralamada hızlıca öne geçti. Doğal olarak bize vaat edilen hedeflere ulaşamama ihtimali ortaya çıkınca yaşadığımız hayatın tamamının yalan olabileceği gerçeğini gören beynimizde distrofiyi devreye soktu. Yani beynimiz dedi ki dur, çünkü bu hedeflerin peşinden koşmak sana zarar verecek. İşte vazgeçiş böyle ortaya çıktı. Kurumsal hayatta bazıları bu disfori sürecinden sonra istifa edip çoktan başka hayatlara geçiş yaptı. Ancak birçokları sistemin onlara söylediğini yapmış, büyük sorumluluklar altına girmişti. Yuva kurmak için kredi çekmişlerdi, çocuk yapmışlardı, çocukları iyi eğitim alsın diye onları özel okullara göndermişlerdi. Tüm bunlar yüzünden bazılarının para kazanmaya devam etmesi gerekiyor. Gerçekten istifa edemiyorlar. Ama iş yerine gittiklerinde yaşadıkları psikolojik süreç nedeniyle çalışmak istemiyorlar. İşten kovulma korkusu nedeniyle minimum eforla çalışıyorlar. Bence isteseler de daha fazla efor sarf edemezler. Çünkü süreç psikolojik bir süreç. Yani onların kontrolü altında değil. Dahası dışarıdan istediğiniz kadar zorlayın, daha fazla efor sarf etmelerini de sağlayamazsınız. Çünkü insanlar zihinsel olarak disforinin etkisi altındalar. Bunu bilerek ya da isteyerek yapmıyorlar. Sinir sistemlerindeki etkileşimler buna yol açıyor. Kısacası sessiz istifa kavramının altında yatan dinamikler psikolojik süreçlerle ilgili. Bence çalışma dünyası sessiz istifa kavramını anlamak ve yönetmek istiyorsa öncelikle çalışanlarının birer insan olduğunu hatırlamalı ve onların ne hissettiğine kulak vermeli.